Doğrusu doğada bir şey yemek gibisi yoktur. Gelirken burayı çektim. Yani beni şu an çeken kamerayı çektim. Sülün benim 5 metre önümde. Düşünüyordum. Tam şurada kameranın arkasında bir tane sülün var. O zaman şöyle yapalım. Profesyonel makineyle beni çeken telefonumu çekeceğim. Şimdi umarım bu arada mikrofonda kaydediyordur. Şu anda beni çeken kamerayı çekeceğim. Kurduğum ağacı düzeni göstereceğim size. Şimdi şöyle. Evet, şu anda beni çeken kamera şurada. Telefonum tam burada. Beni çekiyor şu an. Ben de şu anda ona zoom yaptım. Bakın üzerinde mikrofonu falan da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi kameraya doğru yürüyeceğiz. Ve kameranın yanında bir konuşma yapacağız. Kendimi de çekmiş oldum böylece. Evet dostlar. Ben şu mikrofonu bir kontrol edeyim de abi. Çalışıyor mu? Evet, çalışıyormuş. Ya şimdi bir video çektim. Ya inanmayacaksınız. 20 dakika, 25 dakika çok güzel bir video çektim. Ama sonra ne oldu tahmin edin. Kamera ses kaydı almadığı için ben o videoyu çöp ettim. Yani mecburen çöp. Bu arada çok acıktım. Doğada muz yemek gibisi yoktur. Daha doğrusu doğada bir şey yemek gibisi yoktur. Şimdi az önce gördünüz. Buradan yukarıdan tam şu yol ağzından geldim. Gelirken burayı çektim. Yani beni şu an çeken kamerayı çektim. Fotoğraf makinesi de bu. Canon SX60 HS PowerShot. Oldukça kaliteli bir cihaz. Tavsiye ederim. Özellikle doğa fotoğrafçılığını seviyorsanız SX60 tam size göre bir cihaz diyebilirim. Az önce tam burada şu an beni çeken telefon kamerasının arkasında bir tane sülün uçtu. Ara ara sesleri geliyor. Ben onları çektim. Şimdi bu videonun arkasına koyacağım. Göreceksiniz. Az önce başıma ilginç bir olay daha geldi. Onu da anlatmak istiyorum. Bu arada şapırtı sesleri gelirse özür dilerim. Sülün benim 5 metre önümde. Yoldan aşağı doğru iniyorum. Baktım sülün. Abi hiç kaçmıyor ya. Beni seyrediyor. Abi hemen makineye sarıldım. Şey yaptım, baktım. Makine dese beğenirsiniz yani. Kart hatası diyor. Ya ölür müsün, öldürür müsün abi? Ulan 5 metre önümde ya. 5 metre önümde ki ben bunu Yani bu 130x zoom yapan, optik zoom yapan cihazla çekmeye çalışırken bin dereden su getiriyorum. Ya düşün, kuş benim önümde ama çekemiyorum. Kart hatası diyor. Neyse abi acele hemen kartı çıkar tekrar tak falan derken tabii kuş uzaklaştı. Ben size bu sahneyi de koyacağım, izleyeceksiniz şimdi. Birazını çektim. Tabii bundan önce bu yürüyüşümün son kısmı olduğu için şu anda video çekiyorum. Bayağı bir sülün fotoğrafı videosu çektim. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Çok da fazla bu sülün mevzusunu uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Evet dostlar, böyle bugün kendimi doğaya vurdum. Biraz dolaşayım. Biraz etrafı kolaçan edeyim dedim. Size şunu söyleyeyim. Gerçekten buraya gelirken düşünüyordum. Rıfat nasıl bir video çekelim diye düşünüyordum. Bu tamamen doğaçlama oldu şu anda bu. Kamerayı ağaca taktım. Hatta bir tane fotoğrafını çekeyim şimdi koyayım size. Şu an beni çeken kamera bir ağaca takılı. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Siz de daha yakından görmüş olursunuz. Evet. Hani durum bu dostlar. Şimdi şuradan bir uçak geçiyor. Ben şimdi o uçağı çekeceğim. Hemen koyacağım. Bekleyin lütfen. Bunu kaçırmamam lazım. Evet dostlar, dediğim gibi bugün çok keyifli bir gün değildi açıkçası benim için söyleyeyim size. Hani dedim ya istediğim şeyleri çekemeyince insanın biraz canı sıkılıyor. Yani evet hava güzeldi, ışık güzel. Ama tam böyle istediğim havada değildim. Nedenini bilmiyorum. Artı bugün neler gördüm? Dediğim gibi benim için üzücü olan bir karganın vurulmuş olduğunu gördüm. Şuraya videosunu koyacağım. Göreceksiniz fotoğrafını. Tabii karıncalar onu doğaya karıştırmaya başlamıştı ben onu gördüğümde. Daha yeni yani. Belki bu sabah, belki bir iki saat önce vurulmuş ya da bir köpek saldırmış bilmiyorum ama yani kocaman karga yani onları yakalamak, avlamak kolay kolay bir köpek yakalayamaz onları. Ya bir avcı kuş ya da başka bir sebepten dolayı. Ama sırtında yarası vardı hayvanın ve ölmüştü. Durum bu dostlar. Şu muzu bir hiç edeyim, ondan sonra konuşalım mı? Böyle ağzım şapur şupur. Gerçekten ben de bu tarz videoları izleyince hoşlanmıyorum. Şu muzu bir hiç edeyim, ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Evet dostlar, muzumuzu hiç ettik. Artık ağzımız şapur şupur etmeyecek. Bana daha fazla kızmanıza gerek yok. Bir de su içelim. Tam şurada kameranın arkasında bir tane sülün var. Sürekli gak gak edip duruyor. Beni tahrik ediyor abi. Hani Cüneyt Arkın'ın bir filmi var ya. Ala Geyik filmi miydi neydi? Orada geyik sesleriyle işte Cüneyt Arkın'ı tahrik ediyorlar. Pusuya düşürüyorlar ya. Şimdi bu sülün de beni tahrik ediyor. Çünkü çok seviyorum bu hayvanları. Bunları görüntülemeyi çok seviyorum. Bu da bunu biliyor galiba. Şu anda videonun ortasında arkada gak gak diye bağırıyor. Şimdi şeytan git diyor şunu çek. Ama önce şu videoyu bitirelim. Çekemeyeceğim zaten büyük ihtimalle. Çünkü ışık gidiyor. Artı ben gidene kadar zaten o yok olur gider. Evet dostlar, ne konuşalım? Mesela ülkedeki et fiyatlarından bahsedelim mi? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Burada bu videoyu kapatalım. Çok uzamasın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugün doğa yürüyüşü yaptım. Doğada güzel fotoğraflar çektim. Güzel hayvanları fotoğrafladım. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar teşekkür ediyorum. Bu videoyu burada fazla uzatmayalım. Burada kapatalım. Diğer videoya geçelim. Diğer videomuzun konusu da, onu da şimdiden söyleyeyim. Ülkedeki et fiyatları ve proteine ulaşmanın zorlukları olsun. Bu başlığı da vereyim size. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.